Ne yiyoruz?
Fileden aldığımız meyveler.
Adı ne bunun? Adı ne?
Boynuzlu mu bu?
Hı?
Ne bu?
Boynuzlu kavun.
Boynuzlu kavun.
Evet.
Dikenli mi?
Bak burada dikenleri var. Bak dokun.
Ay, dokunmayacağım.
Sen dokunacak mısın?
Bakayım.
Bak. Ah. Ha.
Göremedim.
Aa bak burada suyu çıkmış.
Aynen.
Bunu böyle kesiyormuşuz.
Ana.
Anam limon gibi.
<laughs>
Sen limonu sevmiyorsun zaten. Dur şuradan bir tane kaşık alayım.
Hı. Dur bakalım.
Aa, suyu döküyor. Ay.
Hmm.
Çok ekşi.
Ay.
Oha.
Gel hele gel bakalım. İlk.
Bende kaşık var.
İstemiyorum ben.
Ama bak bu çok güzel bir meyve.
Baba bende kaşık var.
Gel gel tamam sana da vereceğim.
Hayır.
Gel gel.
Hayır.
Dene dene. Test ediyoruz. Bak video da var. Hadi senin için.
Hayır.
Bak ablana veriyor. Salata salata aynı değil mi? Aynı salata gibi.
Ekşi değil salata.
Aa.
Anlatama.
Evet. Hiç ekşi değil.
Evet. Gel. Nasıl?
İçini göster.
<laughs> Beğendin mi? Bak böyle. İçi de böyle. Yeşil.
Çarkıfelek'te deneyeceğiz.
Gibi.
Şunun tadını merak ettim.
Nasıl beğendin mi? Yiyecek mi bir daha?
Ben kendim yiyeceğim.
Beğendin herhalde büyük ihtimal sen bunu yediğine göre.
Elim.
Ben de tadına bakayım mı?
Olur.
Tamam teşekkür ederim. Nasıl tadı? Biliyorum.
Güzel.